Öncelikle yani her sene olduğu gibi bu sene de sektörün en önemli toplantılarından birisi olan Dell Technologies Forum'da müşterilerimizle, iş ortaklarımızla, dağıtıcılarımızla beraber olmaktan çok memnuniyet duyuyoruz. Zaten Dell Technologies olarak biz bilginin paylaştıkça büyüdüğüne inanan bir kültüre sahibiz. Biz buradan bugün paydaşlarımızla beraber bilgimize bilgi katarak ayrılacağımızdan eminiz. Bu konuda güzel bir çalışma yaptık, hazırlıklarımızı tamamladık. Herkese güzel bir etkinlik diliyorum. Sorunuza gelirsek eğer, biz geçen sene Dell Technologies Forum'da da aslında ana konu olarak yapay zekayı seçmiştik. Yapay zekadaki bu ilgi müşterilerimizin gerek sunumlara katılımları olsun, gerek özel seanslarda aktif olarak rol almaları da olsun, büyük bir ilgiyi zaten biz geçen seneden bu seneye kadar görmüş olduk. Biz bu bir sene boyunca müşterilerimizle yapay zeka odaklı toplantılarımızın sayısına baktığımız zaman ilginin daha da arttığını görüyoruz. Aslında bu ilgi ilk olarak pandeminin sona erdiği, artık dijitalleşme döneminin başladığı döneme denk geliyor. Bu dönemde aslında biz yapay zekayı bir anlamda sadece teknolojik bir trend olarak değil, iç süreçlerimizi dönüştüren stratejik bir araç olarak görmeye başladık. Bu aslında bir gelişme noktasıydı. Bundan sonraki adım ise kurumlar aslında bunu sadece iç verimliliklerini arttıran bir teknoloji olarak görmekten ziyade biraz da dış dünyaya açılan projeksiyonlarına da destek olması açısıyla yapay zekanın faydalarını da görmeye başladılar. Bu ikinci kırılma noktasıydı. Yani burada dış prosedürlerini, pazara gitme modellerini dönüştüren bir teknoloji platformu olarak kullanmaya başladılar. Bu dış yapıdan, aslında dış politikalardan benim aslında kastım müşteri memnuniyetinin mükemmelleştirilmesi, ürün ve çözümlerin doğru zamanda yaratıcı bir şekilde pazara sunulması, bununla beraber pazarda rekabette bir adım öne geçmek olarak biz değerlendirebiliriz. Aynı zamanda yani bununla beraber artık müşterilerimizin çoğu uzun vadeli gelişim ve büyüme stratejilerinin temel odağını yapay zeka olarak görüyorlar. Buna paralel olarak biz bu sene birçok müşterimizin yapay zeka altyapısı yatırımları konusunda çok cesur adımlar attığına şahit olduk. Tabii bu cesaret hani altı boş bir cesaret değil. Bu bir süreç meselesi. Önce konuyu anlama, sindirme, içselleştirme, devamında strateji geliştirme, planlama olarak devam etti. Bir sonraki adım biraz ilginçti. Kurumlar bir bekleme dönemine girdi. Ama bir aktif bekleme dönemi, çünkü piyasayı biraz gözlemlemek istediler. Pazardaki diğer oyuncular ne yapıyor? Gözlemleme sürecinde biz aslında burada teknik ve finansal olarak denkleme girdiğimiz nokta. Burada göreceli olarak daha düşük bütçelerle test platformu yatırımları yaptılar. Yani bir aktif bir beklemeye girdiler. Bu test platformları kurulduktan sonra çok cesaret verici, olumlu sonuçlar elde ettiler. Bunu kurumun içindeki tecrübeyle birleştirip aslında Biraz daha özgüven sahibi oldular. Bu özgüvenle beraber bu sene artık kurumlar, müşterilerimiz ana yapay zeka altyapı yatırımlarını yapmaya başladılar. Tabii ana yatırımı yapınca bitmiyor. Bu aslında bir süreç. Her zaman diyoruz, dijital dönüşüm aslında bir yolculuktur. Hiç bitmeyecek bir yolculuktur. Yapay zeka da böyle. Aslında bizim işe bakışımızı, pazara gidiş modellerimizi dönüştüren stratejik bir nokta olarak, araç olarak bizim teknoloji hayatımızda bizle var olmaya devam edecek. Aslında bu bir yolculuk, bu bir öğrenme yolculuğu. Bizler öğrendikçe yaptığımız yatırımlar bir sonraki yatırımları tetikliyor olacak. Aslında burada Dell'in aktif olarak devreye girdiği noktaya adım atmaya başlıyoruz. Biz yapay zeka ilkesel olarak baktığımız zaman, yani çok basit anlamda verinin bilgiye dönüştürülmesi, bilginin bir havuzda toplanıp karar mekanizmasıyla bir karar alınması, bu kararın sonuçlarının da veri olarak tekrar döngüye sokulması olarak basit olarak değerlendirebiliriz. Burada bu özel verinin doğru zamanda, doğru tekniklerle bu döngüye verilmesi için özel üretilmiş veri depolama sistemlerine ihtiyacımız var. Aynı şekilde verinin bilgiye, bilginin karara dönüştürülmesi için yüksek performanslı sunucu sistemlerine ihtiyacımız var. Bilginin doğru zamanda, doğru yerde olmasını sağlayacak düşük gecikmeye sahip network altyapılarına ihtiyacımız var. Bizim aslında uçtan uca bu döngünün içindeki bütün yapay zeka ihtiyaçlarını karşılayacak çok geniş ve etkin bir portföyümüz de var. Aslına bakarsanız işin ilginç tarafı bu portföydeki bizim ürünlerimizin çoğu yapay zeka tarafından yönetiliyor. Yani içinde bir yapay zeka mekanizması var. Kendi kendini yöneten ürünler. Dolayısıyla biz burada yapay zekayı mümkün kılarken aşağıda kullandığımız ürünler de yapay zeka tarafından yönetiliyor. Yani iç içe geçmiş burada kavramlar var. Çok kompleks bir yapı. Tabii bu kompleks yapı bizi hani heyecanlandıran bir kompleks yapı. Biz Dell çalışanı olarak, yani bu konuda dünyanın en büyük tedarikçilerin çalışanları olarak biz burada aslında bu kompleks yapıyı basitleştirmeye çalışıyoruz müşterilerimiz için. Yani bizim amacımız işlerine odaklanmalarını sağlamak. Biz de bu kompleks yapıyı onları artık sürdürülebilir bir geliştirme platformu olarak sunmak. Bizim burada sunduğumuz sadece çözüm ve ürünler değil. Hani müşterilerimize bu yolculukta beraber destek verdiğimiz, aynı zamanda bizim global ölçekte çok geniş bir danışman ordumuz var. Asıl bizim katma değerimiz burada. Dolayısıyla bu yolculukta biz bu danışmanlarımızla beraber müşterilerimize bütün teknik ve finansal çözümlerimizi sunma yolunda adımlarımıza başladık. Emin adımlarla devam ediyoruz. Bilgimize bilgi katmak üzere buradayız. Çok interaktif sessionlarımız var. Müşterilerim geçen sene olduğu gibi bu sene de bir katılım göstereceklerdir. Dolayısıyla biz müşterilerimize bir şey verirken iş ortaklarımıza onlardan da bir şey almak üzere buradayız. Sonuçta biz bütün malzemeyi önlerine sunuyoruz. Onlar şef olarak bu malzemeden bir yemek yapıyorlar. Bu yemeğin nasıl yapıldığını biz öğrenmemiz lazım ki diğer müşterilerimize de bu tecrübeyi biz aktaralım. Dolayısıyla karşılıklı fayda alacağımız bir etkinlik olacağını umuyoruz.